Çok değerli hemşerilerim, bugün sizlere Saraylar Marmara Karayollarına ait yoldaki çalışmalar hakkında bilgi vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Saraylar Marmara arasındaki yirmi altı kilometre alan karayolları ağına geçmiş olup karayolları yaklaşık sekiz aydan beri bir çalışma yapıyor. Genişletme çalışması yapılıyor. E, tabii bunun sonucu olarak da çok şükür sıcak asfalt atımına başladık. Artık gördüğünüz genişlikte Saraylar'dan Marmara'ya kadar olan alanımız on üç metre genişlik, on bir metre yol, bir buçuk, bir buçuk metre de yol kenardaki e, tahliye şeridi olarak yapılıp e, inşallah ilk aşaması olan beş kilometrelik bir alanın asfaltlama çalışmasına başlamış bulunmaktayız. Evet, ileride görmüş olduğunuz tesisimiz ee, karayollarına kurdurmuş olduğumuz asfalt plenti. Biz bunu karayollarına kurdurduk. E, müteahhit tarafından e, işletmesi yapılıyor. İnşallah bu yol bitene kadar asfalt plenti burada kalacak. Bu süreçte de bizler adaların ihtiyacı olan e, yolların asfalt malzemesini de buradan temin edeceğiz. Evet, tabii e, bunları yapmak, bunları e, faaliyete geçirmek bizlerin görevi. Bizler de AK Parti hükümetinden, Ulaştırma Bakanlığı'ndan, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ihaleler neticesinde e, bu hizmetleri sunuyoruz. E, tabii e, adayı bilmeyen, adayda haberi olmayan, adaya e, turist olarak gelen kişilerin e, bu plentten haberleri olmaz. E, plentin ne olduğunu bilmezler. Ama bizim çalışmalarımız neticesinde daha önceki yıllarda sağ taraftaki yolu e, İçişleri Bakanlığı tarafından beton yol olarak yaptırdık. Ana yolu da asfalt yol olarak yaparak e, çok değerli vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Bu görülmüş olan yolum aynı zamanda bölünmüş yol olarak yapacağız. Yolun ortasından e, aydınlatma direklerini koyarak e, bir beldeye, bir ilçe merkezine, bir yerleşim yerine çok daha güzel bir ortamda e, girmiş olacağız. Tabii ki e, bu hizmetimiz Marmara'ya kadar devam edecek. İlk ihalemizin olan beş kilometre bittikten sonra bizler yine bu hafta içerisinde Ankara'ya gideceğiz. Bu hafta içerisinde Ankara'ya gittiğimizde e, ikinci aşamanın anlaşmasını yapacağız. Yani kısaca artık adamızda da sıcak asfalt plenti var. Ee, bizler kendi asfaltımızı e, kendimiz üreteceğiz. Çok şükür malzememiz mevcut. Allah razı olsun adadaki e, ocakçı e, arkadaşlarımızdan, esnafımızdan her türlü malzemeyi, her türlü malzemeyi kendilerinden alıyoruz. Artık bizler de asfalt malzemesini buradan üretip Avş Adası'na, Ekinlik Adası'na gerekli olan asfalt malzemesini sezona girişte her bölgeye yapacağız. Adalarımız tozdan, topraktan kurtaracak. Bundan önceki yıllarda yapmış olduğumuz gibi yine yine bizler bütün hizmeti vatandaşımızın ayağına getireceğiz. Yolumuz adamıza hayırlı olsun. Artık artık sıcak asfalt plenti ve sıcak asfalt çalışmaları adalarımızda yapılıyor. Herkese hayırlı olsun. Bunun biz de gururunu yaşıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Bizleri yaptığımız işlerle takip etmeye devam edin. Çünkü hizmet bizden, hizmet AK Parti hükümetinden, hizmet büyükşehir, büyükşehirden, hepsini birleştirdiğimiz zaman işte böyle güzel bir hizmet meydana geliyor. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.